Arkadaşlar merhaba. Şu anda canlı işlem yapacağız ve bir canlı işlem örneği göreceksiniz. Her şeyden önce sakin olmamız gerekiyor. Bu işte sabır önemli. Psikoloji en önemlisi. O yüzden sakin olacağız. Buyurun başlayalım. Aldığım yerleri paylaşacağım sizlerle. Siz de takip edebilirsiniz. Bitcoin tam buradan long'a giriyorum. Şu anda Bitcoin biraz düşüyor. Biz işleme girdik ama sabırlıyız ve sakiniz arkadaşlar. Onu unutmayın. Sabırlı ve sakin olmamız gerekiyor. Burada en önemli kural psikoloji. Bir tane daha long ekliyorum. Şu anda biraz fazla düştü. Evet, bir long daha ekledim. Sakiniz arkadaşlar. Evet, kaldıraçı biraz artıracağız arkadaşlar. Az bir şey daha. Korkmayın, bu normal yani, sürekli görüyoruz bu düşüşleri. Bir tane daha şey yapsak biraz sert oldu ya. Evet, bir tane daha aldık. Evet. Sabır arkadaşlar, sabır. Bakın, sabredeceksiniz. Sabri şu anda çıkıyor. Ortalamaya geldiği zaman ne yapacağız? Satacağız ekledikleri. Ben ortalamaya bir emir koyayım da eklediklerimi şimdi ani birden çıkarsa en azından aldıklarımızı bir şey yapalım. Diğerleri çıkıyor ya. Bitcoin niye çıkmıyor ki? Hepsi çıkıyor. Demek ki Bitcoin de çıkacak. Yani sonuçta buradan bunu anlıyoruz değil mi? Bak şu dibin en son yaptığı dibin altından kesin dönerse ne yapacağız? Elimizdekinin iki katı eklerse ortalamayı düşüreceğiz. Geliyor bak, seyredin şimdi. İki katı daha ekledim. Bir tane daha ekleyeceğim ben. Bir o kadar da elimdekine kadar şeye kadar biraz daha ekliyorum ben. Hepsi çıkıyor, Bitcoin düşüyor ya bir tek. Ben biraz daha alacağım şimdi arkadaşlar. Kaldıraçı azıcık artırıyorum. Artıralım yani bunu biraz. Yoksa yazık olacak ya bu işleme. İyi yerde aldık yani. Stoplamayacağım ben bunu. Ben stop yok. Ne stop ya? Zararımı niye keseyim ben burada? Döndü. Döndü. Gidiyor, yukarıya gidiyor. Gidiyor. Döndü, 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 döndü.
Oh, döndü. Bitcoin ne oldu? Bana gel. Bana gel.
<laughs> Gidiyor, gidiyor. Gelir o, gelir. Gelir o. O gelir. $1 lan. Lan yarın yokmuş gibi düşüyor. Sanki bir daha hiç çıkmayacak gibi düşüyor.
Sakin olalım arkadaşlar şu anda. Evet, likit fiyatımız yakın ama 100 kaldıraça çıkar iki katı daha eklersek buradan artık dönecek çünkü piyasaya yüklü bir alış gelecek. Ben tabii ekleyince 100 katı paramı ekliyoruz. İşlem son 20 dolardık kaldı. Da çık! Çıkıyor. <laughs> Ben bu işi size dedim, biliyorum dedim. Senin tebellütünü s**tim lan. Lan hepsi çıkıyor. Senin ne işin var orada? Çıksana. Çıksana oğlum. Efendim hayatım, bir şey yok. Trade yapıyoruz. <laughs> Yok bir şey yok. Yok. <laughs> Yok bir şey. Ben alıyorum. Düşüyor. Satınca çıkıyor. İki işlem birden yapıyorum. Yan yan gidiyor. Aha çıkıyor. <laughs> Düştü yine düştü. Anasını avradını düştü. Likit oldum. Likit oldum. Likit oldum. Ha çıkıyor. Likit oldum çıkıyor. %2. %4. Ben ilk girdiğim yeri geçti. %10. 12. 20. 50. %70. %80. %200. <laughs>